Hiç gitmedi biliyor musun? Bütün gece bekledi. Senin yanına da gelmek istedi ama ben müsaade etmedim.
Sebep?
Tabiatta yeğen, bilir misin? Tabiatta her hayvanın bir mesafesi vardır. O mesafe her hayvana göre değişir. Bir adım atarsın, huzursuz olur, ya kaçar ya da kavga çıkarır.
Kafesteki hayvanlar nasıl? Onlar da öyle mi?
Kafesteki hayvanlar. Yeğen, bazen gazetelerde okursun değil mi? Der ki, bir aslan bakıcısını yedi, <laughs> adamı parçaladı. Şimdi aslında aslan acıktığı için parçalamaz adamı. Kana susamış olduğu için de parçalamaz. Neden peki? Çünkü onun mesafesine girmişsindir. Onun bölgesini ihlal etmişsindir.
Kamil'i yerim diye mi korktun?
Yani senin gibi adamlar, yani vahşi adamlar kendi tabiatlarına dönerler. O zaman onlara yaklaşmayacaksın, bırakacaksın. O zaman gözlerinde bir delilik belirir bu adamların. Çaresizliktir bu. Kendin gitmeyeceksin. Bırakacaksın, hazır olsunlar.
Neye hazır olsunlar diye dayı?
Yardım istemeye hazır olsunlar. Akıl sormaya hazır olsunlar. Uzanan eli görmeye hazır olsunlar.
Dayı.
Hı.
Ramiz dayı.
Hı.
Sen artık bana elini uzatamazsın. Benim sana borcum büyük. Benim neyim varsa sen verdin. Ama dayı, ben seni benimle aynı kafeste zannediyorum. Ben sana büyüğüm ama yoldaşım diye bakıyordum.
Öyleyim. Yoldaşınım.
Yok be dayı. Senin de elinde bir kırbaç varmış. Hem de ne kırbaç. Ezel'i ben yarattım dedin ya. Doğru. Ama dayı be. Ömer vardı hani. Ömer seni çok seviyordu. Ömer sana hayrandı. Ömer senin için
Bırakmam seni yeğen.
Yok be dayı. Bıraksan daha iyi olur.
Bırakmazsam ne olur?
Bak. İçimde tutuyorum, tutuyorum. Ama ben de insanım be dayı. Ben de sana hesap sorarım. Bırakmazsan ben de senin yakana yapışırım.
Ben bu halde seni bırakmam yeğen. Yap ne yapacaksın?
Cevapla. Ne istiyorsun benden? Niye kullanıyorsun beni söyle. Nasıl kıyafet seçer gibi seçiyorsun beni? Niye hala iplerimi elinde tutuyorsun? Ne istiyorsun söyle.
Seni bırakmam yeğen.
Sen hayvanların en yırtıcı olanısın dayı. Senin yüzlerce adamın oldu. Ama bir tek ben girdim o kafese. Sen beni adamın zannettin. Ama ben senin dostundum. Ben senin tek dostun. Şimdi anlat gerçeği. Şimdi anlat dostuna gerçeği.
Dur biraz dur. Ömer. Ömer. Ömer oğlum. Anlatacağım. Anlatacağım gel.
Haftaya planlarla geliyorsun ha.
Tamam. Haftaya planlarla geliyoruz değil mi anne?
Canım, hani bizim orada oturup beklediğimiz yer var ya. Sen git orada bekle beni, ben geleceğim birazdan. Babayla bir hasret giderelim.
Babacığım!
Hadi git anneyi bekle dışarıda. Nasıl yaptın aynı şeyi? Önce dedim Ömer'in intikamını alıyor benden. Asıl suçlu kendisi ama benden alıyor intikamını. Tam Eyşan. Ama öyle değilmiş.
Cengiz, sen beni buraya bir şey için getirttin ya. Canı kullanıp. Sen onu söyle bana.
Ne acayip değil mi? Sen tıktın beni buraya. Her gün bir tarafımı kırıyorlar, bildiğin cehennem içerisi. Ama yine sen kızıyorsun bana.
Doğruyu söyle. Niye?
İstiyor musun doğruyu söylememi? Dürüst olayım mı? Sen beni çok seviyorsun ya. Hani deli gibi aşıksın ya bana. O yüzden. O sevgin var ya, o sevgin yedi bitirdi beni. Hapsetti beni. İstemiyorum yanımda olmanı. Ulaşama istiyorum bana.
Korkulur senden Eyşan. Dürüstlüğü bile böyle bir bıçak gibi savuruyorsun ya. Diyeceğim diyemiyorum çünkü dürüst değilsin. İşin doğrusu şöyle olabilir mi? Eyşan Ezel'i seviyor.
Ne diyorsun ya?
Ezel'in bir planı vardır. Ali'yi kandırırlar, Ali gider birini öldürür, suçu Cengiz'e atarlar. Nasıl? Böyle mi oldu? Ezel seninle oyun oynuyor.
Var mı başka bir diyeceğin?
Bahar'ı da seni de sevdiği yok Ezel'in. Ezel'in bir planı var ve ben biliyorum ne olduğunu. Bir düşün bir. Nasıl geldi bizim otele, nasıl kazandı güvenimizi. Bir düşün Eyşan, senden iyi bilen yoktur o oyunu. Nasıl ince ince döşedi taşları. Son dakikada yardıma koşan kahraman. Bahar'dan girdi, senden çıktı.
Ne biliyorsun?
Her şeyimizi ipotekledik bu adama. Öyle bir adam ki geçmişi yok. Araştırdım deli gibi, adamın dört yıl öncesi yok. Yok, çıkmıyor. Adam bildiğin oyuncu, dolandırıcı, düzenbaz. Eyşan, Eyşan bir düşünsene. Nasıl yaklaştı sana? Bana. Bir geldi dağıttı ailemizi. Eyşan, bu adam kim biliyor musun? Bu adam senin babanın smokinli hali.
Ne biliyorsun?
Bildiğim tek bir şey var. Elindeki her şeyi alacak bu adam. Benden aldığı gibi oteli aldı bile. Bu sefer yalnız da değil, yanında o adam var. Canı kaçıran Ramiz dayı. Bu sefer ortada büyük bir oyun var Eyşan. Çok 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 büyük. Ve sen hayatında ilk defa, ilk defa piyonsun bu oyunda.
Bir şey bilmiyorsun.
Sen benden akıllısın. Ben ne zaman kalkacağımı bilirim masadan ama kalkamam. Sen kalk o masadan. Bunlar beni harcadılar. Seni harcamadan kalk o masadan Eyşan.
Bana iyilik ediyorsun yani.
Kadın anlamayacaksın değil mi? İstediğini yap bana. Ne istersen. Vazgeçiremeyeceksin beni seni sevmekten. Eyşan, son bir şey daha söyle bana.
Yaşadığımız her şey yalan mıydı? Hı? Bugüne kadar yaşadığımız her şey yalan mıydı? Doğruyu söyle.
Yalandı. Her şey yalandı. Yıllarca bugünü bekledim ben. Bırakacak mısın artık beni? Ha? Vazgeçecek misin benden?
Seninle bir işim yok ki. Koş şimdi sevgiline. Getir bana Ezel'i.